DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda arkadaşlar. Öncelikle Yaman artık gözünü açsın diyenler beğeni tuşuna bassınlar, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Yaman'ın aşkı ne kadar büyükse nefreti de o kadar büyük olacak Seher'e karşı. Seher ne yaparsa yapsın Yaman'ın gözünde yalancıdan başka bir yere gelemeyecek. Gerçekler ortaya çıkana kadar birbirlerini üzmeye devam edecekler. Yusuf'u da alıp konaktan gitmek isteyen Seher'in önüne velayet engeli çıkacak. Seher bir yılı doldurmadan Yaman'dan boşanamayacak. Eğer boşanırsa Yusuf'u kaybedeceğini biliyor. Yusuf için sabreden Seher velayeti alabilmek için de bir taraftan elini kuvvetlendirmeye çalışacak. Seher'in artık tek hayali Yusuf'u da alıp oradan gitmek olacak. Seher'in düşüncelerinden habersiz Yaman da Yusuf'un velayetini almak için plan yapacak. Seher'in kendini aldattığını düşünen Yaman bunu kanıtlamak için delil toplamaya başlayacak. Yaman'dan artık korkmayan Seher her fırsatta dişlerini Yaman'a tekrar gösterecek. Seher'in Yaman'a kafa tutması yetmiyormuş gibi bir de abisi Ziya'nın da Seher'e destek olması Yaman'ın öfkesini arttıracak. Yaman dosya ile ilgili gerçekleri öğrendiğinde çok pişman olacak. Peki sizce Yaman Seher'in her yaptığının altında bir şey ararken gerçeği kimden nasıl öğrenecek? Fikirlerinizi bizimle yorumlar kısmında paylaşın. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.